Ee, arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Culfa. Bugün size e, üzerime kayıtlı olan e, bir başka silah C Z Vzor yetmişi tanıtacağım. C Z Česká Zbrojovka diye. E, baş harfleri C Z, yani Çek Silah Sanayi demek, Çek Silah Fabrikası demek. Bu C Z firması bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar piyade tüfeği ve uçak savar üretti. Daha sonra Çek Cumhuriyeti'nin Almanlar tarafından işgal edilmesiyle bu fabrikalar bir silah üretim merkezi haline geldi Almanlar tarafından. Zaten fark ediyorsanız bu silah Alman Walther'ine çok benzer. E, çift yönlü tetiği var. Yani nedir çift yönlü tetik? Kontrol edelim. Şarjörümüzü çıkardık, boş. Yani çakarlı denilen halk arasında. Şu şekilde normal oyuncak tabanca gibi her bastığınızda horozun e, geriye gidip ileri gelmesiyle alakalı bir şey. Emniyetinden horoz düşürmesi var. Yani diyelim ki horozu düşüreceksiniz ve mermisi ağzında, ağzında gezdireceksiniz. Horozu emniyete aldıktan sonra biraz daha aşağı itersek şu şekilde horoz düşer. Ama buna asla güvenmeyin. Bunu boş bir yerde silah e, boşluğa tutarak e, test edin. Çünkü bu bozuk bir parça olabilir. Buradan indirirken bu horoz iğneye vurabilir ve silah patlayabilir. Ateş alabilir. O yüzden bunu muhakkak deneyin. Yine de her denediğinizde de buna güvenmeyin. Yani ben şahsen bu özelliğe çok güvenmem. E, horozu indireceksem de şu şekilde elimle tutarak indiririm. E, daha garantidir. Ama bu da bir özellik yani şu şekilde. Önce emniyete, daha sonra şu şekilde düşebiliyor. Daha sonra tabi atış yapmanız için tekrar açmanız lazım. E, sekiz artı bir kapasitesine sahip, yedi altmış beş milimetre çapında. E, bu silah normalde boyasız olur. Yani ben bunu kumlattım, beyazlattım. E, kabzesini değiştirdim. Kendi orijinal kabzesi falan duruyor. Ben bu silahı aldığımda boyasızdı. Yani boyasız derken e, şu şekilde metali ısıtırlar ve daha sonra yağ batırılır bu silah. Yağla e, paslanmanın önüne geçilir. Hiçbir C Z boyalı olmaz. Meneviş de boyalı olmaz. Başka bir renk de boyalı olmaz. C Z silahının kendi orijinalinde üzerinde, metalin üzerinde boya yoktur. Yağ ile karartmışlardır silahı. Eğer boyanmış bir C Z'niz varsa, yani meneviş falan boyalıysa o fabrikasyon değil. Daha sonra benimki gibi restore ederken yapılmıştır ya da boyatılmıştır. Şimdi silahın sökümüne, takımına gelelim. Bunu silahın sökümü takımı aynı kuru sıkıya benzer. Horozu kaldırdık. Silahı söktük. Bakın şurada tuş var. Çektik. Şu tuşa basılı tutuyoruz.
Çektik ve şu şekilde ayırdık. Aynı kuru sıkı gibi sökülür. Namlu sökülmez. E, yayı var ve silah sadece bu kadar. Namlu sabittir. Takarken de yayın ince olan kısmı namluya gelecek şekilde, dış tarafta kalın olan kısmı kalır. Şu şekilde koyduk. Bastık. Buraya bakın oturmuyor. Şimdi mandala basacağız ve geri iteceğiz. Oturtturup ileri çekeceğiz. Bu kadardır bunun sökümü takımı. E, çok basit e, sökme takma işlemi vardır. E, çoğu parçası sökülmez. Bir yay, bir kapak ve içinde sabit bir namlu vardır. E, güzel çalışan bir silah. Genelde tutukluk sebepleri şarjör kaynaklı olur bunların. Bu silahtan elinize geçerse muhakkak yeni şarjör alın. Yeni olsun yayı falan, şarjörü, her şey yeni olsun. yedi altmış beş silahların çoğu kibardır zaten boyutları gereği. Bu yakışıklı olan bir silah benim için. Yani tipini beğendiğim için ben bu silahı almıştım. Kullanım amacına gelirsek de bu silah çakarlı olduğu için, yani çift yönlü tetiği olduğu için ağzında mermiyle gezdirip daha sonra hızlı bir şekilde ateşlemek için kullanılabilir. Düşman sahibi, can güvenliği problemi olan insanlar için bir yedi altmış beş tabanca hani dokuz milim daha iyi olur, daha çok mermi aldığı için, ama bu, bu silah daha çok ceplerde saklanıp hızlı bir şekilde atış yapılsın diye üretilmiş. Saklaması kolay, küçük, gezdirmesi hafif. Yani üstünüzde bunu gezdirirken unutursunuz gezdirdiğinizi. Diğer tarafı şöyle. Bu tarafta emniyet çukuru var. Bu tarafı daha düz. Kabzesi kalın bir silahtır. Şurası etli bir silahtır. Bu bölgesi dokuz milim tabancadan hemen hemen aynıdır. Hatta çoğu tabancadan daha kalındır. Bir on dörtlüden falan şurası daha kalın. Üstü kibar. Şurada bir C Z amblemi var. Şu şekilde bir C Z'nin amblemi var. Burada yazıları var. Bu tarafta seri numaraları. Parçaları da çok bulunur. Aynı on dörtlü gibi, düğmeli beretta gibi parçaları çok bulunur. Hatta şu e, içinden birkaç parçası bozuktu. Ben hemen temin edip değiştirdim bunu restore ederken. Genelde bu silahın kökeni zaten ordu ve polise çok dağıtıldı. Güvenlik güçlerine dağıtıldı. Genelde devlet memurlarında beylik tabancası olarak, polislerde, askeri görevlerde bulunan askerlerimizde genelde onlardan satın alınmadır bunlar. Çoğunda şu bölgede işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin personeline mahsustur falan gibi, tam bilmiyorum kelimesini ama bu tarz subaylarına mahsustur gibi bir yazı olur. T S K'nın subaylarına dağıttığı silahlarda. Yapısal olarak Alman Walther'ine çok benzer ama özgün bir silahtır. Alman Walther'inin namlusu biraz daha böyle oval gelir. Bu daha küttür şurası. Oradan ayrılır. Ve Alman Walther'i şu bölgeyi çekerek sökülür. Şuradan bu tetiği asıldığınızda sökülür. Bu şuradan tuştan sökülür. Şimdi bu silahın bir özelliği var. Bunu öğreteyim ama buna çok güvenmeyin. Yani sonuçları ağır olabilir. Bu silah şu bölgedeki halkadan dolu olduğunu gösterir. Yani siz birine bunu doğrulttuğunuzda normalde içinde kovan olsa bu şu şekilde duracak. Yani bakın bu dolu demek. Boşken böyle düz. Biri size bunu doğrulttuğunda karşıdan eğer yakınsanız bunun dolu mu boş mu olduğunu anlarsınız.
Yani bu silah doluysa şurası kabarıktır. Ee, şu şekilde belli olur direkt ağzında mermi olup olmadığı. Bu böyle kabaracak ağzında mermisi varken. Şuradaki boş kovanı atma mandalı şuradan baskı göreceği için bu tarafı dışarı çıkaracak. Yani bu hem sizin görmeniz için şu böyle atış yaparken e, görürsünüz bu silahın dolu olduğunu. De bunu karşı tarafta görebilir. Aklıma gelen başka özelliği bu. Anlatmayı unuttuğum bir şey varsa şimdiden kusura bakmayın. E, beni izlediğiniz için e, teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma yorum ve beğeni atmayı, bana destek olmayı unutmayın.